Allah bir kural koyuyorsa benim için Müslüman, senin için. Allah zinayı yasaklamış. Niye zinayı yasaklıyor? Namussuzluk olmasın, iffetsizlik olmasın. Kimse kimsenin namusuna göz dikmesin diye. Nesil bozulmasın, ahlaksızlık yayılmasın diye. Alemlerin Rabbi olan Allah kural katmış. Ama sözde Müslüman, üstünde kimliğinde Müslüman yazıyor ama ne dediğini bilmeyen ahmak çıkıyor, ben özgürüm. Beden benim bedenim. İstediğimle yatarım, istediğimle kalkarım. Niye? Çünkü izlediği diziler ona onu öğretti. Çünkü takip ettiği sanatçılar ona onu öğretti. Çünkü sosyal medya ne kadar namussuz olursan, ne kadar iffetsiz olursan, ne kadar açılırsan, ne kadar saçılırsan o kadar medeni olursun, o kadar özgür olursun diye ona sürekli lanse ediyor, zehirliyor. O yüzden Müslümanlar, Allah Azze ve Celle ya eyyühellezine amenu la tettebi'u hutuvati'ş şeytan. Ey iman edenler, sakın ha sakın şeytanın adımlarını takip etmeyin. Şeytan ve şeytanlaşmış olan, sizi Allah'tan uzaklaştıran, sizi harama sürükleyen, size hayasızlığı, iffetsizliği, namussuzluğu empoze etmek isteyen zalimlerden uzak durun. Niçin? Çünkü şeytan sizin, şeytan ve şeytanlaşmış olan insanlar sizin apaçık düşmanınızdır. Onların gayesi nedir? Size fuhşiyatı, kötülüğü empoze etmektir.